Arkadaşlar hepinize merhabalar. Balıkçılığın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi buradan oltamızı alıyoruz.
Take a look around. Ahoy! You're here, matey.
Günlük her gün Fishing Bait Chest alacaksınız buradan. Bu çok önemli. Bir de F on bire tıklayıp buradan Battle Pass deyip Star Crystal deyip bir de buradan neredeydi o? Pardon, burası değil. Heh. Shop'a tıklayıp aşağı indiğiniz zaman bakın bir de bundan. Bir de lazım oldu, olursa eğer harcamayın. Buradan alacaksınız. Biterse. Bu bait'i aldığımız zaman envanterimize geliyor.
Ahoy!
Sağ tıklayıp buradan açıyoruz. Oltayı aynı şekilde görevlerden veriyor.
Oh, perfect timing.
Eğer oltanız yoksa buradan da alabilirsiniz. Zaten görev yapınca veriyor.
Come back when you have enough contract coins.
Olta aynı şekilde buraya geliyor. Sağ tıklayarak buraya tıklıyorsunuz. Buna da sağ tıklayarak bait'i takıyorsunuz. Şu anda Castellon'dayız. Haritanın bu kısmında.
Take a gander before you head off on your...
İstediğiniz deniz olan her yerde balık tutabiliyorsunuz.
Welcome. I'm the contract manager.
Ben şu limana gideyim. Basit olarak size e, anlatayım. Geçen video çok uzundu. Videoyu basit şekilde anlatayım size. Şimdi tıklıyoruz. F'ye basıyoruz. Bastıktan dört saniye sonra dörde kadar sayın. Balık zaten şuraya gelecek. Q'da eliniz olsun bakın. Hızlı basmanız lazım. Geldiği zaman Q'ya bastık. Basmasanız da olur. Sağ sol yapacaksınız bakın. Şu elinizi şuraya koyun, bırakın mouse'u. Mouse'un hizasında tutun. Ve ee, çok rahat yapar. Tekrar atalım. Bakın. Düştü. Nereye düştü? Buraya düştü. Mouse'un ortasını şuraya koyun. Q'ya basacağız şimdi. Dikkat edin. Bak Q'ya bastık. Sağ bakın. Mouse'un soluna çok geçmeyecek. Bırakacaksınız. Şu yeşil barı. Bakın şu yeşil barı. Büyük balık tuttuk. Tekrar göstereyim sizlere. Bir saniye. F'ye basayım. Attık. Mouse'u şu ortaya koyduk. Ortada kalacak. Şurada kalacak. A D ile sağ sol yapacaksınız. Bakın çok sağa gitti. Sola biraz daha gelmesi lazım. Bırakıyorsunuz. Hop. Geldi. Şimdi burada anlatmak istediğim nokta şu. Kritik nokta. Şunu düzenli kullanacaksınız. Tekrardan bir kere daha göstereyim size. Attık oltayı. Q'ye, eliniz Q'da hazır olacak.
Bastık. Şunu görüyor musunuz? Şu yeşil barı. Bunu dikkatli de kullanın. Azaldığı zaman bırakın biraz. Buna göre. Bak sağ sol yapacaksınız. Kırmızı olmayacak. Yani şu mouse'u şuraya koyduğum zaman ne mouse'un çok soluna gidecek ne mouse'un çok sağına gelecek. Ortada dur durmaya çalışacaksınız. Yani mantığı çok basit. Attık bunu. Bir kere daha göstereceğim. Bakın mouse'u şuraya koyduk. Mouse'un solunda bakın. Mouse'un sağında şu an. Soluna çekeceğiz. Her zaman mouse'un hizasında tutacağız. A D A D yaparak yeşilde tutup mouse'un hizasında tutarsak şu imlecin hop small pack çıktı. Şimdi önemli olan nokta şu. Oltanızı geliştirmek. Oltayı nasıl geliştirirsiniz? Onu da göstereyim size. Şuradan hemen Stoneguard'a gidelim. Bakın şuraya geleceksiniz Melisa'ya.
The war will be good to see you.
Melisa diyor ki oltayı yeşil yapman için bir tane olta al diyor.
Have you decided what you'd like to make?
Tamam. üç tane şun, on tane bundan getir diyor. Bunlar basit zaten. Bunlar direkt şunlardan çıkıyor. Şunlardan, yeşilden, maviden çıkıyor. Şundan şansa bir tane veriyor. Şansa. Şansa bundan alabilirsiniz. yüz diyelim. Çıkmadı. Bundan on tane toplarsanız çok zor.
Goodbye. Hello again.
Ee, size yeşil olta veriyor. Yap, yap, craftlayabiliyorsunuz. Veya mistik portallar oluyor. O mistik portallardan yuvarlak böyle. Ee, onun resmini size nasıl göstereyim? Bakın. Yardımcı. Şöyle ekranı yakalamaya açayım. Bakın mistik portalların yerleri burası. Şu portallar çıktığı zaman size özel çıkıyor bunlar. Tabi burada çıkmıyor. Yani buralarda çıkıyor ama siz gidip bulmanız lazım. Buradan da mor olta atıyor. Bu da aklınızda bulunsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.